Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün hiç yapmak istemediğim bir şey yapacağım. Ve Hot Wheels'lardan birisini açacağım. Ee, arabayı ilk önce böyle inceleyelim. Far detayları bayağı iyi. Ee, arka far detayları zaten yapılmış. Şimdi arabayı açalım, öyle inceleyelim. Ee, bazı kişiler diyor ki arabayı açma, kutulu dursun diyor. Yani bu benim tercihim. İstediğim arabayı açarım, istemediğim arabayı da kutuda saklarım yani. Bu benim tercihim. Neyse. Kutusu, kutusu birazcık kolay açıldı, yırtılmış galiba bir yerden. Neyse. Aracımız böyle. Far detayları bayağı bir yapılmış. Kamera birazcık netleştir. Heh. Far detaylarını araba arabaya yakıştırmış yani Mattel. Plakalık da güzel. Yani hocam ee, böyle yarış oyunlarında falan bu arabayı illaki görmüşsünüzdür. Bayağı iyi. Jantları Tofaş jantını arattırıyor. Ee, benim puanım on ama sadece buna bir premium lastik lazım. Ha, bir de şöyle bir sorunu var. Ee, arabanın camı galiba sağlam değil. Yani böyle üstüne oturduğunuz zaman arabanın camı kırılır. <laughs> Niye üstünüze oturuyorsun niyeyse. Ee, araba bayağı iyi. Ee, görmüş olduğunuz gibi. Aynaları yapılmış. Tam puan aldı benden. Arkası sportif ama birazcık tombul olduğu için arkadan bir puan kıstım. Hatta kırdım. Ee, bayağı iyi. Ama tek bir sorun var. Yani neydi? Arabanın arkasını Dodge birazcık daha güzel yapabilirdi. Ee, arabalar, araba böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, bayağı iyi. Neyse. Görüşürüz. Video bu kadardı. Ben şimdi bunu açık araba rafına koyacağım. Yerini hazırladım. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Videoları paylaşın arkadaşlar. Arkadaşlarınızla, ailenizle paylaşın. Videolarım hiç izlenmiyor bu sıralar. Sizleri seviyorum. Adios.